Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugün sizlere benim çiçeklerimle geldim ama videonun sonunda Almanya'dan Sema Hanım'ın kendi sesinden çiçeklerini yine göreceksiniz. iki dakikalık bir video ama çok güzel açmış çiçekleri var. Size tek tek gösterecek. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Şimdi benim güzellerimle başlayalım. Bakalım neler varmış bende ve neler dikmişim. Yeni yeni diktiklerim de var. Tutanlar var, yeni açanlar var. Çok güzel çiçeklerim var. Şöyle şuradan başlayalım mı? Şurada pembe rüya dediğimiz çiçeğimiz var. Yaprakları bunun bu şekilde arkadaşlar. Çok hoş bir görseli var. Çiçekleri de pembe pembe. Şu anda geçti ama geçmiş videolardan evet, eski takipçiler biliyordur. Şurada bir gülüm var. Gülün dibine de e, geçen iki üç ay önce kasım patılardan dikmiştim. Onlar da tutmuş durumda. Şöyle şu tarafa doğru geleceğim. Şurada yine güllerim var. Çelikten e, üretime geçirdiğim. Bunlar da tutmuş durumda. Dibinde bir yaprak güzelim var. Şurada dikenler tacım var. Şu arkadaşlar dikensiz dikenler tacı. Çiçekleri de şu şekilde sarıya e, kırmızı tonlarında. Şurada da yine bir tane dikenler tacım var. Bunlar yerli türler. Ve şurada yine anne olan bir dikenler tacım var. Bu yedi sekiz senelik bir dikenler tacı arkadaşlar. Hep bundan üretime geçiriyorum ben. Yerli ve böyle yaz kış açan bir çiçek türü. Şu da onun yavrusuydu. Bakın yavrusu bile e, anne oldu. Kocaman oldu, büyüdü ve çiçeklenmeye devam ediyor. Ve şurada da İtalim var. İtalin çiçekleri daha iri e, ve yaprakları da daha e, büyük yine. İtal de bu şekilde. Şöyle uyku yoncaları, oksalislere bakalım. Allah'ım şunun güzelliğine bakar mısınız? Bu beyaz açanım. Yaprak e, rengi de bu şekilde bu beyaz açanın arkadaşlar. Şurada da pembe açanım var. Pembe açanın da yaprağı böyle bordo renkte. İki çeşit e, uyku yoncam var. Şöyle şöyle şu tarafa doğru geçelim. Yaprak güzellerine gelelim. Bunların çiçekleri <laughs> hiç güzel değil ama yaprakları muhteşem gördüğünüz gibi. İki tür var arkadaşlar. Bir böyle kadife yapraklı olan, bir de böyle askeri desenli olan. Bu da anaç ama. Bunların da yine üretime geçirdiğim yavruları var. Onları da göstereceğim. Şöyle şunu göstereyim. Hoya çiçeğim, mum çiçeğim. Bu da yerine alıştı. Yeni yeni dallar vermeye başladı nihayet. Şurada bir tane karanfilim var. Yerli karanfil arkadaşlar. Hem açıyoruz hem geçiyoruz. Şöyle gösterebilirsem o taraftan göstereyim. Çiçeklerinin bazıları geçmiş durumda. Şurada e, kiraz begonya var. Bu anaç olan kiraz begonya. Yeni yeni yapraklar veriyor. Tazelemeye başladı. Bundan da üretime geçirdim. Üretim videolarım da kanalımda mevcut. Ee, eğer ilgileniyorsanız üretimleriyle de izleyebilirsiniz. Şurada çileğim var. Çileklerini yedim ben. Şimdi dinlenmeye geçtiler. Ya şu zıpçıkların dibinden de arkadaşlar böyle bir sarmaşık çıktı ama hoşlanmıyorum. Her yere gitmeye başladı ve rahatsız ediyor gibi geldi çiçekleri. Bunu çıkartacağım içinden. Ve bu da çok güzel gelişti ama açmasını bekliyorum. Bakalım.
Şöyle sardunyalarım var. Sardunyaları şöyle göstereyim. Kimisi açıyor, kimisi geçiyor. Tabii sıcaklar geldi. E, o yüzden çok dikkat edin çiçeklerinizi. Birazcık gölgeye alın arkadaşlar. Sadece böyle gelgeç bir güneş görmesi yeterli. E, yani gelgeç güneş dediğimde yanından geçen güneş olabilir ya da sabah göreceği bir yarım saatlik güneş ya da akşam batışta göreceği bir yarım saatlik güneş onlar için yeterli olacak. Şöyle gelelim mavişlere, kampanulara, kampanula çiçeklerine. Bunları geçmiş videolarda budamını göstermiştim. Elinizi korkak alıştırmayın, budayın diye. Ve gördüğünüz gibi budanan mavişler bazıları çiçeklenmeye başladılar bile. Şöyle de bakın ne kadar güzel açıyoruz. En çok da şu açmış ama çok güzel açmış. Şöyle şu tarafa doğru geçeceğim. Daha çiçek çok çünkü. Hemen hızlı hızlı size göstermek istiyorum. Burada da karanfillerim var. Karanfillerin geçmişlerini buduyoruz. Yani geçmiş, kurumuş, solmuş çiçeklerini ve yeni çiçeklere açması için fırsat veriyoruz arkadaşlar. Şu ama eski, geçen yılki karanfilim ve çiçekleri minnak minnak açtı böyle ya. Ama olsun, en azından yaşıyorlar. Şöyle şuraya gelelim. Şurada güzeller güzeli kuşkonmazım var. Harika bir şekilde geliştik. Bu bana Selda Hanım'ın hediyesiydi. E, ve ben de burada çok güzel bir şekilde yaşamaya devam ediyor. Teşekkür ediyorum hediye için. Şurada episkiyamız var. Fittonya çiçeği arkadaşlar. İki renge sahip. Bir tane de pembe vardı ama ben satış yaptığım için pembe satıldı. Bisikletin içindeydi hatırlıyorsanız, izleyenler bilir. O gitti, güle güle büyüsün. Gittiği yerde de sağlıkla büyüsün. Evet, şöyle şuraya gelelim. Burada da gardenyalarım var. Bakın gardenyalar yeni yeni yine tomurcuk veriyor. Bazı çiçeklerini geçtik ama bazıları açacak ama sıcaklara dikkat diyorum. O yüzden birazcık geç açacağa benziyor. Sıcaklar da etkiliyor, soğuklar da etkiliyor bitkiler arkadaşlar. Burada da dağ palmiyesi dediğimiz bitki var. Bunu da çoklu dikim yaptım ve bu da gayet güzel, yerinden memnun görünüyor. Şuraya yeni diktiğim bir kaktüsüm var. Ve şurada begonyam var. Bu begonya da toparlandı arkadaşlar. Bu da soğuktan nasibini almıştı. Bir ara çok büyük, şiddetli bir soğuk olmuştu. Ama şu an gayet güzel durumda ve açmaya devam ediyoruz. Şöyle gelelim şuraya. Burada da yine soğuktan nasibini alan kalanşolarım vardı. Ama bakar mısınız? Ne kadar güzel çiçeklendik. E, budamını yaptıktan sonra şimdi yerine de alıştı ve yeni yeni tomurcuklar verip açmaya başladı. Şurada yılbaşı çiçeğim var. Bakın yılbaşı çiçekleri de yapraklanmaya başladı. Bazılarının yılbaşı çiçekleri hatta şu an açıyor bile olabilir. İnşallah bunlar da çiçeklenir. Şurada bir karanfilim var yine. Şurada sardunyam var. Şurada küpeli çiçeğim var. Ah ah ah, bu küpeliler çok hassas arkadaşlar. Sıcağı sevmiyor maalesef. Sıcaklarda çok dikkatli bakmanız lazım. Sulamasına çok dikkat etmeniz lazım. Şimdilik e, iyi durumdayız ama kötü durumda olanlar da var. Şurada bir cam güzelimiz var. Bu yerli cam güzeli. E, hep söylüyorum, bana sorarsanız yerli mi ithal mi e, daha dayanıklı? Tabii ki yerli cam güzelleri daha dayanıklı türler arkadaşlar. üç senedir bende ve gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde dallandı, budaklandı, çiçeklendi.
Evet, şurada begonya var. Bu begonyalar da çok tatlı ama şunun güzelliğine bakar mısınız çiçeğinin? Şeker begonyalar. Şurada da daha açık renklisi var. O biraz daha koyu renkli. Bu açık pembe tonlarında. Şurada da bir karanfilim var. Evet, buradakiler de bu şekilde. E, ama e, rafta da çiçekler var. Hem de üretime geçirdiğim çiçekler. Hemen size onları da göstereceğim. Geldik raftaki çiçeklere. Size komşu çatlatan, şöyle göstereyim kohlerayı. Şöyle çiçeklenmiş durumdayız. Ne kadar güzeliz değil mi? Ve çok fazla yavrusu var arkadaşlar. İnce ince dalları da var. Suya bıraktım ve üretime geçireceğim çiçeklerden bir tanesi. Şurada da e, episkiya var. Alev menekşesi de dediğimiz çiçek. Bu da bakar mısınız tomurcukta açmaya başlıyoruz ama bunlardan da üretime geçiriyorum. Yine üretime geçirdiğim çiçeklerden iki tanesi. Şöyle şunlar da arkadaşlar maviş bakın. Bunlar üretime geçirdiğim çiçeklerdi. Size hemen şöyle göstereyim. Bakın yavrularımız büyümeye başladı. Bunlardan da satışa çıkardıklarım oldu ve satışını yaptım ama satışlar devam ediyor yine. Şurada da e, Sedum sieboldi var. Bunlardan da yine üretime geçirdim. Ve gelelim işte Episkia ve Kohlera'ya. E, Episkia ve Kohlera'ya, evet. Şu Episkia, şu Kohlera arkadaşlar. Bunlardan da yine ince dallardan diktim, üretime geçirdim. Bunlar tutmuş durumdalar. Hatta şurada bir tane daha var. Bu biraz daha büyük. Bunlar da yakında satışa çıkacak çiçekler. Şurada dikenler tacı yine üretime geçirmiştim. Şurada bohça kaktüs yine üretime geçirdiklerimden. Üretime geçirdiklerimi hemen göstereyim. Kiraz begonyalar, bunlar da çok güzel oldular. Köklenmeye başlamışlardı. Zaten köklü diktik arkadaşlar bunları çoğaltımda. E şimdi gelişmeye başladılar. Ve şurada yaprak güzelleri. Bunlar da yine diğer az önce gördüğünüz annenin yavruları ve çok güzel bakın geliştiler. Bunlar da satışa çıkmaya hazır durumdalar. Yine kendi üretimlerim bunlar da. Şurada arkadaşlar soğuktan nasibini alan e, Madagaskar palmiyesi vardı. Ama e, bu da toparlanmaya başladı. Bunlar da yine e, topar, tam sağlığı yerine gelince, yapraklanınca satışa çiçek, çıkacak çiçeklerden bir tanesi. Şurada da cam güzelleri. Bunlar da geçmiş videolarda dondan etkilenmişti. E, zirai bir don gelmişti bir anda Gaziantep'e. Ama şimdi bakın e, yeni yeni toparlanmaya başladık. Şunlar da yine üretime geçirdiğim e, yerli olan dikenler tacı arkadaşlar. Az öncekiler e, ithaldi. E, şurada da şöyle size göstereyim. E, komşu çatlatanların yine ince dallarını suya bıraktım. Birkaç gün suda bıraktıktan sonra bunların dikimini gerçekleştiriyorum. İnşallah onların da üretim videosuyla yine karşınızda olacağım. Şunlar kasımpatı suya bıraktım. Bunların üretim videosu var. Çoğaltımı size göstermiştim. Şuradakiler arkadaşlar e, Bodrum papatyaları. Bunlar da yine e, hem satışta olan hem de bahçemi renklendiren çiçeklerden. Çünkü bahçeye de dikiyorum. Bazılarını da satışa çıkarıyorum. Şurada da sukulentler var. Şunların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? E, üzerine yaprak düşmüş. Şöyle alalım. Çoklu sukulentler de var. Karışık şöyle. Tekli olanlar da var.
Sukulentler de bu şekilde. Evet. Burada ama e, nasibini alan şöyle küpeleri göstereyim işte. Çok hassaslar. Çatının altında sıcaktan etkilendiler. Şimdi buraya getirdim arkadaşlar. Burada e, budayıp e, bunların tekrar bakımını yapacağım. İnşallah tekrar kendilerine gelirler ama bu sıcaklarda biraz toparlanmaları zor görünüyor. Şöyle şu tarafa geçeceğim. Şöyle göstereyim hemen. Şurada arkadaşlar bal çiçeğim var ve güllerim var. Güller açtığında da yine size yeni bir video ile geleceğim. Çok güzel renklere sahip güller var çünkü. Şöyle şurayı da göstereyim. Şurada çileklerim var. Bunlar da yeni dikimler. İnşallah bol çilekli olsunlar. Şurada sarmaşık güllerim var. Ee, şuradaki leylak ağacı. Ee, şöyle şu tarafa doğru geleceğim. Şurada da oya ağacı var arkadaşlar. Bunlar da hem satışta hem de bahçeye dikeceğim çiçekler. Birkaç tanesini de yine bahçeyle buluşturacağım. Evet ama bahçe videosuyla gelmeyeceğim. Bahçede de çünkü çok güzel çiçeklerim var. Ee, hatta şöyle göstereyim bakayım. Burada da bir küpelim var. Bu rahat. Bakın şurada üretime geçtiğim maviş var. Mavişlerim açmaya başlıyor. O yüzden hala kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Çünkü yeni yeni içeriklerle yine karşınızda olacağım arkadaşlar. Ve şu mavişi de göstereyim ve devam edecek video ama izlemeye devam. Çünkü e, Almanya'dan Sema Hanım kendi sesinden size açan şimdi çiçeklerini gösterecek.
Ay şunların güzelliğine bakar mısın Gül Hanım? Muhteşem patates çiçeği ya. Çok seviyorum. Bu da neydi bunun adı ya? Ha, Hatmi Gül. Çiçeklerim rengarenk oldular. Çok güzel açtılar. Güzelliğine bak şunların. Papatyam, güllerim hepsi oldu. Maşallah. Maşallah. Çok tatlısınız ya. Şeker gibiler. Papatyalarım. Çok tatlılar. Maşallah. Hepsi birbirinden güzel. Bu da fırça çalısı. Çiçeği var mı? Gitmiş. Güllerime bakar mısınız? Ne kadar güzel. Maşallah. Oy. Bütün çiçekler ben buradayım diyor. Ay somon rengi oldu bu da. Çok tatlısın. Ateş çiçeği.
Muhteşem. Bu güzellik çöl gülü. Çok güzel, çok muhteşem. Çiçekleri pembe pembe. Çok güzel oluyor. Ne yapıyorsun aşkım? Hava mı alıyorsunuz siz? Gezin gezin. Biraz sonra eve gideceğiz. Aşklarım benim. Hı. Senin cilveni yerim ben. Oy.